2 dakika temel İspanyolca. Bölüm 4, ders 1, Geniş zaman. Geniş zamanda kural fiillerle başlıyoruz. İspanyol dilinde bütün fiiller ar, er ya da irle biter. Ar için amar cantar, er için comer beber, ir için abrir vivir örnek verilebilir. Her üç eke göre kurallı fiillerde fiilin köküne sabit ekler getirilir. Şimdi bunları tanıyacağız. Ar'la biten fiiller için fiilin köküne ben için o, sen için as, o için a, biz için amos, siz için áis, onlar için an getirilir. Hadi biraz daha netleştirelim. Amar fiili. Kökü am. Ben amo. Sen amas. O ama. Biz amamos. Siz amáis. Onlar aman. Sevmek fiili bu. Er bitimli fiiller, kurallı fiillerde köke neler getirilir? Ben için o, sen için es, o için e, biz için emos, siz için eis, onlar için en. Comer fiili yemek anlamına geliyor. Kökeni ya da kökü diyelim com, como, comes, come, comemos, coméis, comen. Evet, irle biten kurallı fiiller. Ben için o, sen es, o, e. Biz imos, siz is, onlar en. Abrir, açmak. Fiilin kökü abr. Ben için abro, sen için abres, o abre. Biz abrimos, siz abris, onlar abren. Evet, son tekrarlar. Ar, er, irle biten kural fiiller hangi ekleri alıyorlar? Önce ar'la başlıyoruz. O, as, a, mos, a, is, an, er, o, s, e, emos, is, en, ir, o, s, e, imos, is, en. Bunu hafızanıza kazıyın kurallı fiiller için.